Bak önümüzde.
Göremedim.
İşte bu. Let's go, let's go, let's go.
Kral. Bir saniye abi. Dur.
Araba, araba, araba.
Kaç kişi abi onu bilmiyorum ha.
İki kişi abi.
Yedi abi baya. Abi bir saniye bir cam basacağım.
Tamam, yorumlara da yazsınlar mı?
Yazsınlar bir.
Oo, A V M. Almayacağım ama.
Al abi sen. Ya da dur ben alacağım dur.
Yok yok, almıyorum, almıyorum.
Dur Fırat abi.
Arabada belki, arabada önümüzdeler bak. Şey alacağım direkt onları
sekizi, sekizi de şu adama bıraktım aslında. Ee, sekizi alayım mı? Dur. Dur abi geldim. Abi geç.
ben sekiz atarım. Dur. Ben bekleyin bak, adamlar önümüzde. Direkt direkt A M R.
Abi direkt üzerine keşke gitmeyedim be. Ha. Fırat abi öbürüne güzel vurduk ama olmadı. Neyse güzel de yani.